Herkese selamlar.
Bugün size Güzel Tehlike'de konuşacağımız ilk 3 videomuzdaki kitaplardan bahsedeceğiz.
İlk kitabımız Agota Kristof'un Büyük Defter Üçlemesi olacak. Bir savaş anlatısı olarak geçiyor ama yalnızca bir savaş anlatısı değil. İçinde insanlığa dair pek çok hali bulabileceğimiz oldukça çarpıcı bir roman.
İkinci kitabımızda Kadir Daniş'in Birkaç Ölüm Sonrası.
Birkaç ölüm sonra da yine bir insanın hikayesini bu sefer bambaşka bir yolla, tasavvufla, müzikle ve İstanbul'la anlatan yine etkileyici bir roman.
Ve son kitabımız
Cecile Pin'in Gezgin Ruhlar adlı romanı.
Gezgin Ruhlar'da tıpkı Agota gibi aslında bir savaş konusundan yola çıkan etkileyici bir mülteci hikayesi. Vietnamlı bir ailenin başına gelen hikaye gerçek bir olaydan da yola çıktığı için oldukça trajik.
Evet.
Evet, bizi izlemeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.